Herkese merhaba. Bu videomuz ile Gotik Edebiyat serimize devam ediyoruz. Önceki videomuzda Gotik Edebiyatın kökeninden, doğuşundan, doğduğu ortamın atmosferinden bahsetmiştik. Bu sefer ise Gotik Edebiyatın özelliklerine gireceğiz. Biraz daha edebi özelliklerini inceleyeceğiz. Eğer ki hazırsanız haydi gelin başlayalım. Gotik edebiyatı en temeliyle incelersek, daha önce de bahsettiğimiz gibi bir önceki videomuzda romantik edebiyatın bir alt dalıydı. Bu yüzden romantik ögeler içeriyor. Ne bu romantik ögeler dersek, muhteşem doğa tasvirleri, çoğunlukla uçsuz bucaksız çayırlar, uğultulu tepelerde <laughs> görebileceğimiz gibi, aşırı sık ağaçlardan oluşan ormanlar, koskocaman dağlar gibi gibi özellikler oluyor genelde abartılı. Romantizmin özelliği abartılı. Ve yine aşırı yoğun duygular içeren drama queen, drama king olan karakterlerimiz mevcut. Tabii buna ek olarak gotik edebiyatın kendi özellikleri de dahil oluyor. Nedir bunlar dersek, korku, ölüm, korkunç fantastik yaratıklar ki çoğunlukla bunlar bildiğiniz gibi vampirler, Dracula'daki gibi ya da Uğultulu Tepeler'deki gibi hortlayan hayalet ablalarımız gibi gibi durumlar. Depresif atmosfer, hani setting olarak, mekan olarak depresif ortamlar genellikle bol yağmurlu, karanlık, çok güneş <laughs> doğmayan ya da gece geçen atmosferler özetle. Ve aslında gotik edebiyat bu ikisini sentezlemeyi çok seviyor, romantisizmde bu korkunç olayları. Mesela örneklendirmek gerekirse, en güzel örneklerinden operadaki Hayalet ve Dracula. Bu iki hikayede de korkunç olayların, muhteşem büyüklükteki, yani insanın hayatını kaydıracak olayların içerisinde çok büyük aşk hikayeleri görebiliyoruz. Çok büyük duygular görebiliyoruz ama aynı anda yine de depresif ve karanlık. Ana karakterlerimiz bolca kaygılı, sürekli kötü bir şeyler, hani drama queen'liğin dibindeler. Sürekli dünyanın yüklerini sırtlarında taşıyormuş gibi davranıyorlar. Yani olaylar çoğunlukla gece gerçekleşiyor. Bu örnekler daha çoğaltılabilir. Çoğu eserde görebiliyoruz. Bu türümüzün en ana teması olan özelliği bu. Diğer yan temalara, diğer özelliklere doğru geçersek de şu şekilde devam edebiliriz. Olayların yaşandıkları mekanlar çoğunlukla hep birbirine paralel aslında. Çoğunlukla adı üstünde olabileceği gibi gotik, Viktoryen döneminin gotiği şeklinde dekore edilmiş, üst sınıf olarak, lüks olarak dekore edilmiş pertici kaleler, büyük malikaneler, opera salonları, mezar odalarını görebiliyoruz, mezarlıklar, eski kiliseler gibi yerlerde geçiyor. Gene aşırı büyük, aşırı devasa, romantizmde de gördüğümüz gibi mekanlarda geçiyor aslında özetle. Birazcık yavaş gidiyorum, kusuruma bakmayın. İngilizce metinden çevirerek gidiyorum çünkü şu anda. Bu mekanlarımız bahsettiğim gibi fazlasıyla büyük, kocaman, çok lüks dekore edilmiş, çok muhteşem, o dönem için muhteşem mobilyalar var. Çoğunlukla böyle büyük malikaneler, kaleler gibi gibi yerler. Ve çoğunlukla bu yerler ya perili ya da harabe bir halde. Ve bunların içinde çok fazla gizli geçitler, gizli koridorlar görebiliyoruz. Genellikle böyle binanın altındaki bir mağaraya ya da ne bileyim bir kanalizasyona, bir mahzene iniyor çoğunlukla. Birazcık aslında Scooby-Doo çizgi filmlerini andırıyor bu konuda. Hani vardır ya Scooby-Doo'da kitaplıktan bir kitabı çeker, hop şey açılır. Ya da mesela bir yere yaslanıp arkadaki perdenin şeyine, ne deniyor onu da bilmiyorum <laughs> onlara ama bu tutturulan yere toslarda bir kapı açılır falan, bir anda hop içine düşerler. Hani bu tarz şeyler, hani bu tarz geçitler var. Scooby-Doo aslında bu konuda çok fazla aynı şekilde mekan olarak paylaşıyor gotik edebiyatla. Benzeri yerlerde geçiyor. Çoğunlukla bizim meraklanan karakterlerimiz merak edip hani altındaki gizemi merak edip bu tarz yerleri yanlışlıkla keşfettiklerinde iniyorlar falan, orada olaylar gelişebiliyor. Ya da bu tarz yerlerde bir mahkum olarak bulunabiliyorlar, esir olarak bulunabiliyorlar. Aslında çoğu zaman da bu tarz mekanlar, bu terk edilmiş, harabe haldeki yerler veya yine bahsettiğim gizli geçitlerle girilen gizli koridorlar vesaire dar yerler bir klostrofobi hissiyatını tetikleyip gene bir korku ögesini arttırıyor hikayedeki. Ana amaç bu, hani bir korku, gizem ögesini arttırıyor. Mesela bazen bu tarz yerlerde böyle bir fısıltılar, ekoyla gelen garip sesler duyulabiliyor. Hani kafamda mı kuruyorum, halüsinasyon mu kuruyorum, gerçekten mi geliyor bu ses diye karakterler bir şaşırabiliyorlar. Ve genelde oralarda canavarlarla, korkunç varlıklarla, bu zombiler, işte vampirlerle karşılaşabiliyorlar temelde. Mesela bu tarz ortamları örneklendirmek gerekirse Dracula'nın kocaman şatosu çok en büyük <laughs> örneklerinden, en popüler örneklerinden. Ya da mesela operadaki hayalette Christine aynanın arkasından geçip hop kendini yeraltı kanallarında buluyor. Az önce orada bir aksaklık yaşadım. <laughs> Kanalizasyon diye otomatik çıktı ağzımdan. Daha çok yeraltı suyu kaynakları gibi düşünebilirsiniz. Hani böyle sistemleri eski çağlardaki. O tarz kanallarda kendini bulabiliyorlar. Ya da mesela Frankenstein'de yine böyle o Kuzey Kutbu tarafına çıktıklarında böyle sonsuz buzluklar, kocaman, bitmek bilmeyen, yine romantik bir öge olarak hani ön arkası gelmeyen kocaman bir engin bir yapı olayı. Dorian Gray'in portresinde bu portreyi sakladığı çatı katındaki kilitli oda, yine bu kilitli odalarımız bolca bulunur. Yine Dracula'da vardı bazı böyle odalarımız. Gibi gibi örnekleri görebiliyoruz.
Eserlerin geçtiği atmosfere bakarsak da gizem, korku, bilinmezlik hissiyatını tetikleyen karanlık, depresif atmosferler görüyoruz daha çok. Mesela kapalı, karanlık, güneşsiz ya da gece geçen olaylar, gece yaşanan olaylar gibi şeyleri görebiliyoruz. Bu karanlık bize mesela hangi olaylarda destek çıkıyor? Koridorda elinde şamdanıyla yürüyor karakterimiz. Tamamen örnek veriyorum şu an burada. Bir kitaptan değil. Mesela bir an gözüne bir şey takılıyor ama gördüm mü, görmedim mi, bir hareket mi oldu, ne oluyor ya gibi bir hissiyat yaşıyor. Mesela oradan bir rüzgar esti, şey oldu. Biri mi hareket etti, biri mi kıpırdadı, ne oldu? Anlayamıyorlar. Hani bir sürekli korku unsurunu buradan tetikliyor ve gizem unsurunu. Hani olağan dışı bir şey mi duydum? Gecenin doğanın normal sesi miydi bu gibi şeyleri çok da algılayamıyorlar bu yüzden de. Yine olaylar daha önce bahsettiğim gibi çoğunlukla gece geçiyor. Bu gece geçmesinin adı da witch hour denilen bir durum. Hani cadıların saati. Hani bizim de vardır ya inancımızda hani gece belli bir saate kadar hani üç harfler gezer vesaire gibi inanışlar. Aslında oraya iniyor birazcık. Hani gece sabaha kadar, şafağa kadar olan olayla geçen atmosferde, saatte geçen olaylarda hani hep sıkıntılı şeyler yaşanıyor. Bu da doğal olarak ne oluyor? Bilinmezliği ve korkuyu tetikliyor. Bunlara örnek verecek olursak da mesela yine operadaki hayalette Christine hep hayaletin yanına gece iniyor. Ya da Dracula'da karakterin ismini <laughs> unuttum şu anda. Jonathan. Gece vakti gizli gizli mesela şatoda keşfe çıkıyor. Garip garip şeylerle karşılaşıyor. Garip garip şeyler görüyor. Buna benzer durumlar kısaca. Yine bu tarzın içinde çok sıkça antik kehanetler ya da böyle hani bazı görüler, rüyalar, böyle gerçeğe çıkan rüyalar gibi şeyleri görebiliyoruz. Bu antik kehanetlerden kastım mesela şey olur ya, yol kenarında sallanan sandalyesinde oturan dayı vardır. Ata Demirer'in bir esprisi. Ata Demirel mi yapmıştı hatırlayamadım ama bir esprisi vardı. Oraya giden kimse geri dönemedi falan. Tam olarak bu olay aslında. Draco'da hatta görüyoruz bunu. Jonathan giderken yerel halk hani hep şey yapıyor. Gitmesen mi be abi falan yapıyor sürekli buna. Hani bir antik kehanet, antik bir muhabbet var. Hani eski zamanlardan gelen halk hikayeleri var. Dikkat et abi, sen çok tekin değil oralar diye bir anlatım sunuyorlar karakterlerimize. Çok yaklaşma oralara diyorlar. Genelde yerel halktan geliyor bunlar hani. Oraya yabancı biri gittiği zaman. Ya da mesela belli başlı eski zamanlardan gelen bir hayalet hikayesi gibi şeyler görebiliyoruz. Yine bazı böyle görüler, böyle derler ya böyle duru görü falan. O tarz şeyler, rüyalar görebiliyoruz. Hani karakterler böyle garip garip rüyalar görüp uyanabiliyorlar. Bu rüyalar çoğunlukla bir şeylere çıkıyorlar. Ya gelecekte gelen bir şey hakkında bir uyarıda bulunuyor.
Ya da bir sembolik bir şeyler içeriyor, oradan uyarmaya çalışıyor gibi olayları bolca görüyoruz gotik edebiyatın içerisinde. Örnekleri sürekli aynı kitapların üstünden gittiğimin farkındayım. Bu noktada yapabileceğim bir şey maalesef yok. Favorilerim çoğunlukla onlar. Ya Dracula, ya Frankenstein, ya operadaki hayalet, ya Dorian Gray. Ama diğer kitaplardan da örnek aklıma gelirse vermeye çalışacağım ama ilk olarak aklıma hep bunlardan örnek geldiği için el mahkum birazcık. Bir diğer özelliğimize gelirsek de evet, bütün gotik edebiyat eserleri doğaüstü olaylar içermese de evet, büyük çoğunluğu da bunu içeriyor. Bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok. Seviliyor o dönemde hani ecinli hikayeleri birazcık. Daha çok vampirler, canavarlar, hani şeytanlar, dev şövalyeler, hayaletler görebiliyoruz. Hani çoğu bunları içeriyor. Mesela Jekyll and Hyde, yine Frankenstein, Dracula bildiğiniz üzere. Biraz daha mesela Uğultulu Tepe'lerde bunu bir tık daha az görsek bile orada da hayalet görüyoruz ama hani başta bir hani gördüm mü görmedim mi ikilemi çok uzun süre sürdüğü için isimlendiremiyoruz eserin sonlarına kadar. Mesela şeyi görebiliyoruz böyle hani bazen objelerin de perilendiğini <laughs> görebiliyoruz. Yine bahsettiğim gibi hani yürüyen dev şey, şövalye giysisi gibi. Atlanta Kalesi'ndeydi bu. Ya da mesela doğaüstü olaylar yaşanabiliyor. Böyle ne olduğunu anlayamıyorsun. Hani doğa, hani hayatın normal akışına aykırı olaylar kısaca diyebileceğim. Mesela hani Dorian Gray baktığımızda hani bir vampir yaratık vesaire yok. Ama adam yaşlanmıyor. Adamın portresi var, o yaşlanıyor gibi garip olaylar da yaşanabiliyor. İlla direkt doğaüstü bir karakter olmasa bile doğaüstü bir olay yaşanabiliyor bazı durumlarda da. Tabii bazı kitaplarda fake atabiliyor. Öyle bir durum da var. Operadaki hayalet. Bakıyorsun bir hayalet isminde var kitabın. Hani direkt bir hayalet var. Herkesi rahatsız ediyor. Bir yana kocaman dev şamdanı, avizeyi bir dünya seyircinin üstüne düşürüyor opera binasında gibi gibi olaylar. Dadanıyor millete. Haracımı verin diyor. Haraç kesen hayalet mi olur bir kere? Hiç uyanamadınız da. Hadi neyse. Sonra bakıyor, bildiğimiz insanmış bu aslında. Hani biraz zeki, sosyopat. Yapmış böyle şeyler yani. Şimdi hazırsanız geçelim drama queenlerimize. Gotik edebiyat çok dramatik. Hani çok abartılı dramatik. Hani karakterlerimiz sürekli bipolar gibi garip garip duygular yaşıyorlar. Aşırı uçlarda yaşıyorlar. Yani bu her türlü duygu aklınıza gelebilir. Hani aşkı da aşırı yoğun, nefreti de aşırı yoğun, ergen gibiler. Hani öfkelendiğinde yıkıp yıkıyor, şaşırdığında hani böyle ağzı açık Edvard Munch'ın çığlık tablosu gibi kalıyorlar falan.
Hani bir üzüldüler mi yandın hani ağlap sürekli ağlıyorlar, kendini odaya kapatıyorlar. Uğultulu tepelerde kesin hamilesin ya sen kızım. Kapattı kendini mesela, kocasıyla mı kavga? Ne oluyor orada tam hatırlamıyorum şu anda da. Kendisini kapatıyor o halde odasına ve çıkmıyor. Yemek yemiyor. Hamile. Sonradan doğururken ölüyor mesela. Yani herkes abartı. Hani umutsuzluk had safhada, melankolinin dibine vuruyorlar. Hani aşırı uçlarda tüm duygular. Hani sürekli birileri ağlıyor, bir hani sinir krizi geçiriyor, kendini yerlere atıyorlar hani garip garip olaylar. Hani böyle kadın karakterler daha çok bayılıyorlar, sürekli bir şeylerden korkuyorlar ve hani erkek karakter gidip bunları kurtarıyor. Yani şu anda düşündüğümüzde çok saçma hani ve çok yani günümüze aykırı olsa bile evet o dönemin özelliklerinden biraz da kadın rollerinden kaynaklı bir durum ki kadın rollerinde buradan geçiş yapacağım. Viktoryen dönemdeki kadınlara biçilen toplumsal rollerden kaynaklı olarak bu eserlerde, bu kitaplarda, bu edebiyat türünde de kadınları sürekli bir kurban rolünde görüyoruz. Hani zayıf, masum, şirin, hanım hanımcık, hani sürekli kurtarılmaya ihtiyaç duyan, hani kadınlar sürekli bazı olaylarla karşılaşıyorlar ve bu olaylar aslında onları zor durumlara sokuyorlar. Ne yapacağını bilemiyor. Mesela bayılıyor, korkudan ödü kopuyor, çığlık çığlığa bağırıyor, hönküre hönküre ağlıyor. Hani böyle şirin, tatlış kadın formu hani toplumda klasik aşırı en klişe bilinen haliyle. Ve hani bu yüzden erkek karakterler mesela gidip bunları kurtarıyor zor durumlardan. Ne tür zor durumlarda kalabiliyorlar diye bakarsak da mesela kötü bir erkek karakter tarafından kaçırılabiliyor operadaki hayaletteki gibi. Ya da bir baba ya da bir koruyucu bir figür tarafından tehdit altında olabiliyor. Kötü şeyler başına gelmek üzereyken direkt hani ana kahraman, ana karakter çıkıp tak gidiyor, kurtarıyor falan gibi gibi olaylar. Aslında bu gotik edebiyattaki bu kadın karakterlerin özelliklerine bakarak o dönemde Avrupa toplumundaki kadının yerini de görebiliyoruz. Hani kırılgan, kadın çiçektir, kadın prensestir, hani kadın korumaya muhtaçtır gibi olaylar hani kadının o dönemki bakış açısını, kadınlara bakış açısını gösteriyor çok hoş bir şekilde. Hani hoş değil ama gözlem açısından hoş. Edebiyattan bahsedip de ses olaylarından bahsetmez miyiz? Kaçınılmaz ki özellikle eski dönemlerin edebiyatlarında. Gotik edebiyatta da bolca metonim yani mecaz-ı mürsel görüyoruz aslında, ad aktarması. Nasıl yani? Mesela kötü bir şeyi başka bir kelimeyle ifade etme ya da bir kelimeyi kullanarak bir konsepti ifade etme. En güzel örneklerinden ilk aklıma gelen yağmur örneği. Ki bu aslında bu örneklerin genelini tüm edebi türlerde görebiliriz ve hatta sinemaya da yansımış durumdalar.
Yağmur örneğinden gideceğim. Bir cenaze sahnesi görürseniz bir sinema filminde yağmur yağıyordur. Çünkü yağmur hüznü, üzüntüyü sembolize eder. Ya da korku filmlerinde bolca böyle fırtınalar, bu gök gürüldemeleri, yıldırımlar, şimşekler görürüz. Bu da gene şiddeti, korkuyu ifade eder. Bu tarz örnekler bolca mevcut. Ve yine mesela belli başlı kelime yapıları var. Hani demiştim ya, mesela bu gotik edebiyatın içerisinde çok abartı, her şey çok büyük ifade edilir. Uçsuz bucaksız buzullar, kasvetli, korkunç kaleler gibi. Bu tarz belli başlı tanımlamalar, sıfatlar kullanılıyor. Bunlardan mesela gizem unsurunu tetiklemek için kullanılanlar hayalet, perili, büyülü, büyücü, mucizevi, bu necromancer dediğimiz muhabbet çok sık karşımıza çıkar. Ya da mesela kehanet, gizli, sır, ruh, tılsım, bu tarz şeylerle ya da görü. Bunlar da gizem unsurunu tetikleyen kelimeler mesela edebiyatta sıkça gördüğümüz gotik edebiyatın içinde. Korku unsurlarını tetiklemek için kullanılanlar arasında mesela umutsuzluk olabiliyor. Hani yine başka yas olabiliyor, melankoli olabiliyor, zavallı olabiliyor, panik, korkmuş, bu empati diye diyebiliriz. Sempati normalde kelime ama Türkçe'ye geçiş aslında kavram karmaşasına uğruyor. Mutsuz, terör gibi kelimeler. Şaşırma duygusunu ifade etmek için mesela bolca kullanılan kelimeler arasında bu harika, muhteşem gibi kelimeler. Ya da öfkeyi ifade etmek için gene aşırı sinirli, tam furious gibi kelimeler mesela. Büyüklüğü ifade etmek için devasa, kocaman, uçsuz, bucaksız gibi kelimeler. Gene karanlığı ifade eden kasvetli gibi gibi kelimeler bolca kullanılabiliyor. Gotik edebiyatın bir diğer unsuruysa karma konsepti aslında. Herkes bir şekilde ettiğini buluyor. Muhakkak çok büyük bir günah işlenmiş oluyor. Bu günahlar çoğunlukla Tanrı'ya yönelik işlenmiş günahlar ve mesela bunlarla çok fazla geri dönüşünü alıyoruz. Örnek vermem gerekirse ilk aklıma gelenlerden mesela Dracula. Hani kan içiyor, bu bir günah. Ve yine mesela ölümsüz ama hani ölümsüzlük Tanrı'ya mahsus bir özellik. Bunun cezasını nasıl çekiyor? Öldürülüyor.
Yani günahını bedelini muhakkak çok hani canıyla ödüyor. Yine mesela Frankenstein'de Dr. Frankenstein, Victor Frankenstein birazcık simyayı ve bilimi kullanarak bir canlı yaratıyor sıfırdan. Ama yaratmak da gene Allah'a mahsus bir özellik. Ve ortaya bir canavar çıkıyor. En sonunda da kendi yarattığı canavar tarafından öldürülüyor. Aslında bu tarz korkuların temelinde Victoria döneminin kültürel background'una, kültürel altyapısına bir inmemiz gerekecek özellikle. Çünkü bunların da bir sebebi var. Niye böyle bir düşünce yapısı doğmuş? O dönemde bildiğiniz gibi bilim çok hızlı bir şekilde bir ilerlemeye başlıyor. Hani bilim her zaman kendini ikiye üçe katlayarak ilerler ama o dönemde ekstra bir hızlı ilerleme yaşanıyor. Bu buhar makinesidir ya da diğer bilimsel gelişmeler, Darwin'in teorileri ve hani bunun sonucunda da aslında birazcık hani science versus religion gibi bir şey, olay meydana gelmeye başlıyor ki o dönemden gazete küpürleri vardı. Bu ikinci yaptığım videom aslında, yıllar önce yapmıştım bu videoyu. O zaman kullanmıştım. Bulursam tekrar bir onları ekleyeceğim. Gazete küpürlerini görebiliyoruz. Karikatürler gene gazetelerden alınmış. Mesela hani bilim hani Tanrı'yı yeniyor mu? Özellikle bu Darwin'in teorilerinden sonra ortaya çıkan bir düşünce yapısı. Çünkü bakıyorlar ki aa, evrim diye bir şey çıktı ya, o zaman bizi Allah yaratmadı mı? Hani bir yavaş yavaş bir ateizm konsepti ortaya çıkmaya başlıyor. Böyle böyle derken insanlarda bir korku oluşuyor. Acaba hani bizi Tanrı yaratmadı mı? Yok daha neler, günah demeyin öyle falan. Bunu gotik edebiyata çok güzel yansıyor aslında hani. Tanrı'ya karşı böyle işlenmiş günahları Tanrı bir şekilde etme bulma dünyasıyla cezasını yani yaşatıyor. Bunu çok güzel, çok net bir şekilde gotik edebiyatta görebiliyoruz o dönemin özelliklerini incelemek isteyenler için de. Ve yine ek olarak aslında Victoria döneminin etik, ahlaki yapıları çok önemli bir şekilde yansıtılıyor gotik edebiyata. Mesela o dönem belki daha önce araştıran duyan varsa çok baskıcı bir dönem. Aşırı despot bir dönem. Mesela en basitinden cinselliği bile sadece hani çocuk sahibi olmak için, onun dışında cinsel aktiviteye girmek asla olmaması gereken bir şey gibi görülüyor. Her türlü hazcılığa karşı. Mesela kadınlara karşı aşırı, aşırı baskıcı bir dönem ki feminizm hareketi artık sonunda bundan sonra patlak veriyor artık. Yani daha önceki dönemlerden bile daha baskıcı. Kadınları sokakta görememeye başlıyorsunuz. Bir tek bir belli başlı üst sınıf kadınlar ki onlar da hani böyle yine hani her normal sokakta gezmiyorlar. Hani birbirlerinin evlerine gidip geliyorlar ya da bir opera binasına, bir tiyatroya gidip geliyorlar gibi durumlardalar. Ki hani bu ahlaki etiksel yapıları çok net görüyoruz. Dorian Gray mesela çok güzel bir örnek. Hazcılığı dibine kadar yaşıyor.
Her türlü kötülüğe bulaşıyor ve hani bu kınanıyor mesela kitapta. Hani aslında doğrudan bir kınama olmasa bile hani ki aslında doğrudan kınama da var. Portresi gitgide yaşlanıyor kötü bir şey yaptığında ve hep bir hazcılığın sonunda kötü bir şey yapıyor. Yani içiyor içiyor kafayı buluyor, saçmalıyor gibi olaylar. Hani bu tarz etik, o dönemin etik anlayışına uygun olmayan şeyler de yine cezalandırılıyor aslında bu edebiyat çerçevesinde. Aklıma ilk gelen özellikler ve daha önceki videomda bahsettiğim özellikler bunlardı. Umarım kaçırdığım bir nokta olmamıştır ki verimli bir video olsun. Aslında bu videoyu ilk olarak bir lisans öğrencisiyken henüz ödev olarak yapmıştım. O zaman hatta İngilizce olarak yaptığım için onu direkt koyamadım. Ki zaten çok fazla ilk video editleme deneyimimdi o. Çok başarılı bir editleme sürecinden de geçmemişti o video. O yüzden tekrar bir kayıt almak daha mantıklı geldi. Umarım hoşunuza gider. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.